Bu videoda boğulan birine nasıl ilk yardım uygulanması gerektiğini öğreneceksiniz. Kendi hayatınızı tehlikeye atmadan kazazedeyi sudan çıkartın. Kazazedenin durumuna bağlı olarak iki olası senaryo vardır. Birinci senaryo, kazazedenin bilinci yerindeyse. Kazazedeyi rahat bir pozisyona getirin. Kazazedenin üstünü örtün ve üzerine kuru kıyafetler verin. Kazazedenin her durumda muayene edilmesi gerektiğinden acil servisi arayın. İkinci senaryo, kazazedenin bilinci yerinde değilse ve tepkisizse. Kazazedeyi sırt üstü yatırın. Solunum yolunu açmak için kafasını yukarı kaldırın ve soluk alma durumunu inceleyin. Nefesini yanağınızda hissetmeyi veya duymayı deneyin ya da göğsünde veya karnında nefes aldığını belirten herhangi bir hareket olup olmadığına bakın. Acil sağlık hizmetlerini arayın. Kazazedenin durumuna göre hareket edin. Eğer kişi nefes alıyorsa kurtarma pozisyonuna getirin. Tıbbi yardım gelene kadar üstünü örtün ve gözlemleyin. Eğer nefes almıyorsa birinden şok cihazı bulup getirmesini isteyin. Beklerken 30 göğüs kompresyonunu 2 suni teneffüsle değiştirdiğiniz kalp masajına başlayın. Eğer nasıl kalp masajı yapmanız gerektiğini biliyorsanız, saniyede 2 adet olacak şekilde sadece göğüs kompresyonu uygulayın.